Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size balık tutmayı merak eden birinin hikayesini anlatmak istiyorum. Böyle sahil boyu gezip balık tutan, olta atan insanları seyredip merak kazanan bir insan e, efendim olta sahibi olsun, e, malzeme alsın, öbürleri ne yapıyorsa onları taklit etmeye başlasın. Şimdi balıkçılığı bilmiyor, önce bakarak bir şeyler taklit edecek. Başka olta atan insanları taklit ediyor. O da bir yere oltasını atıyor. Bekliyor bekliyor. Gelen giden yok. Çekiyor, bakıyor, ucunda yem duruyor. Tekrar atıyor. Yeni yem takıyor, atıyor. Bir saat sonra sıkılıyor. Oltasını oraya dikiyor. Ondan sonra yanındakilere diyor ki benim oltam sallanırsa bana seslenin diyor. Yürümeye başlıyor sahilde. Başka balık tutanlara hop balık çektikçe bu hayıflanıyor. Üf diyor ya, bana gelmiyor etmiyor diyor. Ama o esnada oltasının başında değil. Bir şey vuruyorsa, oynatıyorsa da aslında yanındakiler ne kadar iyi niyetli olurlarsa olsunlar kimse kimsenin işine o kadar sahip çıkmaz. Yani resmen oltayı bir balık götürmedikçe de tutup çekmezler. Arada ufak tefek vuracak, eğlencesi olacak ama kendi meşgalesinin başında değil, başkalarının balığının peşinde. Başka şeylere bakıyor, gezenlere, tozanlara, dondurma yiyenlere, sahilde dolaşanlara bakıyor. Ya diyor hiç bana hiç güzel bir şey olmuyor diyor. İşte benim dondurmam da yok, balık da gelmedi. Hayıflanıyor, kıyıflanıyor, akşam oluyor, dönüyor oltasının başına bir çekiyor ki o ucundaki yem de gitmiş. Küserek dönüyor. Şimdi çoğumuzun dünya hayatı ne yazık ki kendi oltamıza vurmayan balıklara üzülmekle geçiyor. Ama biz oltanın başında değiliz. Koyduğumuz niyetin, e, efendim baştaki çabamızın peşinde değiliz. Değil mi? Çoğunlukla bırakıp gidiyoruz. Yani zihnen o işi bırakıp gidiyoruz. Bir de ısrarla aynı yere olta atıyoruz. Attın, gelmedi. Öyle balıklar çok felsefi varlıklar değillerdir. Ben epey balıkçılık yaptım. Yani orada efendim başına oturup yemin iki buçuk saat düşünüp bu balıkçı acaba yeterince sabırlı mı? Ben bunu bekletip bekletip öyle oltayı yutayım diyen bir tane balık görmedim. Balık görür, yutarsa yutar, yutmazsa geçer. Onun için farklı yerlerde, farklı yemlerle, farklı olta çeşitleriyle denemeler yapmak lazım. Bugün tuttuğun yerde yarın tutamayabilirsin. Bugün tuttuğun şekilde yarın hava şartları nedeniyle hiç balık tutamayabilirsin. Kimse tutamayabilir. Başkasının tuttuğu balık tamamen başkasının şansıdır. Başkasının şansına bakıp kendi şanssızlığını yaratma. Çünkü senin için neyin daha keyifli olacağını ve seni olayların nereye götüreceğini bilemezsin. Sen kıyıdan olta atarsın, balık tutar, avunursun. Dersin ki ben kıyıdan tutuyorum zaten. Tamam, bu işe de doydum, bitti. Zevk orada kalır. E, tutamadığını farz edelim. Böyle bir durum gerçekleştiğinde ya dersin bunun kolayı ne? Kayığa binip açığa açılmak değil mi? Yani uzağa gidip oltayı derine atmak. Daha büyük balık tutma ihtimalleri var. Daha farklı şeyler yakalayabilirsin. Derken kendini tekne balıkçılığı yapan, hatta dalıp zıpkınla balık vuran, bu şekilde e, efendim e, denizin dibini seyretme imkanı bulup fotoğrafçılığa başlayan, buradan kariyerini yükselten biri olarak bulursun ki bunun başlangıcı kıyıdan balık tutamayışın olabilir. Olayların seni nereye götürdüğüne bir bak.
Oltaya atıp başkalarının işlerine bakıp hayıflanacağına, oltanın peşinde ol, olmadı tekneye çık, olmadı dib-, dibine dal, olmadı yanına git. Madem çok niyetlisin, gerçekten bu işi istiyorsun. Ve bir baktın ki senin nasibinde balıkları öldürmek yok, güldürmek var. Sualtı fotoğrafçılığına başla, belgesel çek, oradan işi büyüt, insanlara deniz sevgisi, balık sevgisi, doğa sevgisi aşıla, öyle ya. Senin belki de misyonun bu, nereden biliyorsun? Dolayısıyla başkalarının hayatlarına bakıp hayıflanacağımıza oltamızın yerini değiştirelim, ucundaki yemi değiştirelim, olmadı bir tekne bulalım, anlatabiliyor muyum? Ya da oradan gidelim, vakit değerli. Olmuyorsa ısrar etmekte anlam yok. Bizim için doğru olan bir şey var. Bizim yeteneğimizin olduğu ve bize bir şeyler getirecek, tatmin getirecek olan yer başka, başka bir nokta olabilir. Hani soru sormak diyoruz ya. Çevremdekilere sorabilirim. Ben iyi bir balıkçı olabilir miyim? E tecrübeli bir iki kişi vardır derler sana işte. Ya senden balıkçı olmaz. Sen çok acelecisin, sabırsızsın. Senin gibi bir adamın işte ne bileyim e, tüfekle avlanması lazım. Yani aceleci, koşacak, gidecek, görecek, atacak, vuracak. O anda o iş bitecek. Belki daha çok keyif alırsın diyecekler. Tabii kimseden birebir nasihat satın almıyoruz da ne yapıyoruz? Bunları da bir ilginç bakış açısı olarak defterimize yazıyoruz. Sonra kendi kararlarımızı ne yapıyoruz? Kendimiz alıyoruz. Hiçbir konuda da delici ısrarlı olmuyoruz, sabırlı oluyoruz. Bazı şeyler belki felaketimize sebep olacağı için gerçekleşmiyordur. Bunu da ilerleyen zamanda veya en son son nefeste zaten göreceğiz. Şu anda gayet iyi olduğumuzu, büyük bir çoğunluğumuzun aslında gerçek bir derdi olmadığını farkında mısınız? Bir de onun altını çizmek isterim. Ufak tefeklere, kıyı köşe şeylere takıldığımızın dikkatini, yani dikkatinizden kaçmadığına eminim. Ama ısrarla bazı şeyler olmuyor diye soru sorulduğu anda ya sorma birader diye lafa başlayıp hayıflanan, eziklenen, şikayet eden adam olmak yerine ne kadar güzel bir gün, seni gördüm ya diye başlasak ya. Sizi gördüm ya, bu görselde de sizinle buluştum ya. Benim için gerçekten harika bir gün. Hoşça kalın. Lütfen yorum yapmayı unutmayın.